Herkese merhabalar arkadaşlar. Kapalı bir günden merhaba. Bugün Duman'la birlikte Duman'a otur komutunu öğretmeye çalışıyorum arkadaşlar. 2-3 gündür. Bugün de sizlere nasıl bir çalışma yaptığımı göstermek istedim. Duman gel buraya. Gel oğlum. Gel. Arkadaşlar ilk başta Duman öğretirken şu şekilde elimde mamalar var. Şu şekilde tutarak Duman'ın kafasını kaldırmasını sağladım. Daha sonra poposunu hafifçe dokunarak Duman'a oturtturdum. Bir gün boyunca bunu yaptıktan sonra Duman artık yavaş yavaş öğrenmeye başladı. Şöyle gösterebilirim. Duman gel. Gel buraya. Otur. Duman otur bakayım. Otur. Aferin oğlum. Bir tane ödül maması veriyoruz arkadaşlar. Bir deneme daha yapalım. Gel bakayım Duman. Otur oğlum. Otur bakayım. Aferin oğlum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ben de öğrenemez zannediyordum ama gerçekten öğrendi. Bu arada Duman cins bir köpek de değil. Yani sokaktan bulduğum bir sokak köpeği. Hani bazıları diyor işte cins köpek olmadan oturmayı öğrenmez, sokak köpekleri öğrenmez gibi. Ama Duman öğrendi arkadaşlar. Daha da devam ediyoruz çalışmalara. Duman gel oğlum. Gel oğlum. Gel bakayım. Otur bakayım. Otur. Otur. Aferin oğlum. Al bakayım. Biraz yer değiştirelim arkadaşlar. Yani bu eğitimi yaparken yer değiştirmeniz önemli. Ben de kendim internetten araştırmalarım sonucunda bu teknikle öğretmeyi düşündüm. Ve başarılı da oldu. Duman'ın da yemeği kaynıyor bu arada. Farklı tekniklerde de köpeklerinize eğitim verebilirsiniz. Duman gel oğlum. Duman gel oğlum. Suyunu iç bakalım hadi. Gel. Duman otur bakayım oğlum. Otur. Otur. Aferin benim oğlum. Arkadaşlar mama veriyorsunuz. Ayrıyetten de başını okşarsanız daha verimli olur. Yani köpek olumlu bir davranış yaptığını anlamış olur.
Tekrar yer değiştiriyorum. Duman gel oğlum. Otur bakayım. Otur. Otur oğlum. Aferin oğlum. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu 2 günlük bir çalışma sadece. Yani 2 günde kavradı Duman. Şimdi ilk başta nasıl yapmanız gerekiyor onu da çekeceğim videoya. Kamerayı sabitleyip yani ilk aşamada nasıl davranmanız gerek. Evet arkadaşlar. İlk kısımda da şimdi köpeğiniz ayaktaysa gel oğlum. Otur. Otur. Arkadaşlar bu şekilde otur bakayım. Poposuna bastırıp mamayı verip başını okşuyorsun. İlk başta öğrenme şekli budur. Yani benim yaptığım Duman. Bunu tekrarladığınız zaman arkadaşlar, yani her köpeğin öğrenme süresi farklıdır. Kimi bir haftada öğrenir, kimi 2 günde öğrenir, kimi yarım günde öğrenir. Yani nasıl insanlar farklı farklı öğreniyorsa, öğrenme süreleri varsa köpekler de bu şekilde. Önemli olan sabırla öğretmektir. Duman beklediğimden de hızlı öğrendi. Yani ben pek bu konuda tabii ki cinsten cinse göre fark eder ama sabrın daha çok önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Son bir iki deneme daha yapalım arkadaşlar. Duman gel. Gel oğlum. Otur bakayım. Duman otur. Otur. Otur oğlum. Otur. Otur. Aferin. Al bakayım. Bu arada arkadaşlar bazı köpeklerde de vardır bu problem, biliyorum. Duman'a ilk başta mamayı verdiğim zaman birden kapıyordu. Elimi ısırıyordu. Bunu yavaş yavaş yemesini de öğrettim şu şekilde. Duman birini gördü. Yabancıyı gördü. Duman gel. Gel oğlum. Arkadaşlar ben bu şekilde öğrettim. Dur. Duman. Al bakayım. Yavaş. Hayır yavaş. Yavaş. Daha yavaş. Daha yavaş. Yavaş. Bu şekilde arkadaşlar ağzına götürerek daha mamayı tam vermeden ağzına elimde tutuyorum. Ve o da bu şekilde yavaş yavaş yemesi gerektiğini öğrendi. Yavaş. Hayır. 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 Evet. Bu şekilde köpeğinizin elini saldırmadan yemesini öğretebilirsiniz arkadaşlar. Yani benim kullandığım teknikler bu şekilde. Tabii ki daha farklı şekilde profesyonel olarak öğretenler vardır. Ben amatör olarak kendi köpeğime bu şekilde öğretmeye çalıştım. Havada rüzgarlı, inşallah sesim güzel geliyordur. Duman gel bakayım. Gel. Gel. Otur oğlum. Otur. Aferin oğlum. Al bakayım. Aferin oğlum. Bu şekilde arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.